Gezi Parkı'nda yapımı planlanan Topçu Kışlası projesi protestoları sırasında çok sayıda çadır kurulmuştu. Polisin müdahalesiyle boşaltılan parkta belediye yenileme çalışması başlatmıştı. Parka yüz yeni ağaç dikildi, binlerce yeni çiçek ekildi. Yıkılan dükkanlardan boşalan alan da yeşillendirildi. Böylece park alanı sekiz bin metrekare daha büyüdü. Yeşil alan elli sekiz bin metrekareye yükseldi. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'la birlikte parkı gezdi, son çalışmaları yerinde gördü. Vali Mutlu daha sonra beklenen müjdeyi verdi.
Gençler içindir. Dolayısıyla toplumumuzun bütün kesimlerinin en yoğun şekilde kullanımına parkımız açıktır. İstanbullulara hayırlı uğurlu olsun diyorum. yediden yetmişe, yani İstanbulluların tamamına ait olan bir parkın İstanbullularla buluşma vaktidir. Dolayısıyla bundan sonra halkımızı, insanlarımızı, çocuklarımızı, yaşlılarımızı, ailelerimizi birlikte gezmek üzere buraya davet ediyoruz.
Huzursuzluk istemediklerini belirten vali, hiçbir izinsiz gösteriye izin vermeyeceklerini söyledi.
Asla huzursuzluk istemiyoruz. Kucaklaşma istiyoruz. Sevgi istiyoruz, barış istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. Ramazan mübarek aya girdik. Bir rahmet ve bereket ayı olduğunu özellikle ifade ediyoruz. Bu aylarda bütün kırgınlıklar ortadan kaldırılır. İnsanlar kucaklaşır. Bunun bir kucaklaşma vesile olmasını arzu ediyoruz. Bu park sadece belli grupların değil, bütün İstanbul'undur. O nedenle rica ediyorum ve herkesi, herkesi hukukun içerisinde hareket etmeye bir kez daha davet ediyorum.
Park vatandaşların akınına uğradı.
Güzel olmuş. Teşekkür ederim. Yapana, sebep olana Allah razı olsun.
Eskiye nazaran tabii çok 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 daha iyi olmuş burası. İnşallah burada geç, geçmişte yaşanan olaylar bir daha tekrar etmez.
Gerçekten çok güzel ve gerçekten bir park havası almış.
Günler süren aranın ardından nihayet Gezi Parkı vatandaşlarla buluştu. Yenilenen parkta bir de çocuk parkı bulunuyor. Şimdi bu parkta çocuklar diledikleri gibi eğleniyorlar.
Park çok güzel olmuş.